Bir alev halinde düştün elime.
Can olsun. Gizem dağılıyor ya. Hani
Ey gözyaşım akmayacaktın. Hani ey gözyaşım akmayacaktın.
Bravo, bravo. Beyler hep üzerine gitmeyelim ya.
Keselim lütfen. Sessizlik arkadaşlar.
Nemrud'un kızı yap da bizi eğlendir Mertcan.
Nemrut'un kızı yapalım mı? Burası önce biraz sakin.
Abi.
Nemrut'u artık herkese az buz tanıyoruz.
Sonralarda evet.
Nemrut'u biraz daha sonlara bıraktık eğlenmek için. Şimdi o zaman bir Agora meyhanesi yapalım mı?
Ece tepeye çıksana biraz şuraya. Olur.
Çağır Sadık abi.
Buraya Demet girerse daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Sen gir burası. Burası Evet.
Evet.
Burada yaşam aşklarıyla yüklenir. Bilmiyorum işte.
Kanka ayrılıyoruz lan böyle. Artık seni görmeyeceğim.
Ben de ayrılıyorum.
Giriyorum. Ama başının müziğini pek bilmiyorum.
Hakikaten beceremem.
Şimdiden sürçülisan edersek özür dilerim.
Burası
Güzeldi lan.
Agora meyhanesi. Yaşam
Aşkları
en divanesi.
en şahanesi.
Vur.
Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Hava vuran her damlada seni hatırlıyorum. Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum.
Ve sana susuzum.